Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle ele alacağımız konu da boksörlerin ve dövüş sporuyla ilgilenen sporcuların başına çokça kez gelen ve sürekli yaşadıktan sonra nasıl kısa sürede atlatabileceğini göstereceğim taktikler göstereceğim sizlere. Konu ne? Konu tabi başta gördüğünüz üzere göz morarması. Şu an gözüm mor. Burada da biraz var ama bu yara. Eldiven cırt cırtını yırtması yarası. Yumruklu olacak iş değil. Bu şekilde ilk gün nasıl müdahale etmeliyiz? İkinci, üçüncü gün, dördüncü, beşinci gün süreç süreç bahsedeceğim kısaca. Arkadaşlar göz morarması deri altında oluşan kılcal damarların kanamasıyla oluşan deri altı kanamaları diye geçiyor. Bir sağlık çalışanı veya bir sağlıkçı değilim. Sadece yaşadığım tecrübelerden, kullandığımız şeylerden tamamen kişisel tecrübelerimden dayanarak bunları söyleyeceğim size. Bir sağlık çalışanı olarak kendimi nitelendirip anlatmıyorum bunları. Bunu dikkate almanızı isterim. Öncelikle gözüm ilk gün veya gözümüz ilk gün morardığı zaman şişmesiyle birlikte belki de şişer, bazen şişer, bazen şişmez. Bölgelere göre değişir. İlk gün, ilk anda yapacağımız müdahale tabii ki soğuk müdahalesidir. Öncelikle şöyle bir buzumuz, herhangi bir buzdolabındaki nohutumuz, pirinç şeyimiz, bakliyatlarımız da olabilir. Bu buzlar da olabilir, ufak buzlar da olabilir, soğuk kaşık da olabilir. Bunları kullanabiliriz. Öncelikle ilk günün ilk anlık sıcak sıcak olduğu zaman direkt buzu bu şekilde koymuyoruz. Buzu bir peçeteye sarıp <laughs> tuvalet kağıdı kullanıyorum. Peçeteye sarıp, çünkü soğuk da derimizi yakabileceği için soğuğu doğrudan almayıp soğuğu derimize yapışmayacak şekilde bu şekilde olan bölgeye buzu uyguluyoruz bu şekilde mesela. Şu an gözümün altı mor. Buraya koyuyorum mesela. Bunu kimisi 10-15 dakika buz uygulamalarını öneriyor ama göz bölgesi olduğu için soğuk göze zarar verebileceği için veya göz kapağınızda varsa, özellikle göz kapağınıza koyduğunuz zaman yani 30 saniye falan geçtiği zaman göze bir zonklama hissi getiriyor zaten. Öncelikle bunu peçeteyle koyuyoruz böyle. 10-15 dakika uygulamaları genellikle eklemlere, kaslara falan yaparız ama göze 2 dakikaya 1 dakika, 2 dakika uygulama, 1 dakika dinlendirme gibi uygulayabiliriz. Bunu 2 dakika koyuyoruz. İlk günün sıcaklığıyla, yani olayın sıcaklığıyla gözünüz morardı antrenmanda veya müsabakada veya sokakta gidiyordunuz, bir sataştı biri vurdu, gözünüzü morarttı. Tabii sosyalleşiyorsunuz, okula gidiyorsunuz, iş hayatınız var, arkadaşlarınızla buluşuyorsunuz. Topluma çıktığınız zaman herkes size bir farklı bakıyor. Buna ne olmuş acaba? Ki bize de bakıyorlar yani. Bunu koyuyorsunuz buzluğa, 2 dakika 2 dakika buz uygulayıp 1 dakika dinlendiriyorsunuz. Benim şu an kaçıncı günüm?
Benim şu an 4. 5. gün yok. 4. 4. günüm falan bu gözüm morarması. Öncelikle gözüm şişti. İlk gün uyguladığım buzlarla ikinci günüm ve üçüncü günüm buz şişi tamamen indi. Şu an şiş yok. Ve şu an yakınlaştırırım, görürsünüz. Gözümde sararmalar var. Zaten morarmadan sonra ilk günler geçtikçe yeşil olur, sarı olur. Yani renk değiştirir gözünüz rengi. Çünkü orada oluşan kan dağılmaya başlar. Burada ikinci, üçüncü gün uygulayacağımız teknik nedir? Herhangi bir nesneyle, yani bu buz torbasını sıcak suya çevirip, yani tamamen sıcak değil, ılık bir suya çevirip veya herhangi bir nesneyi ılık bir hale getirip gözünüze uygulayabilirsiniz. Neden ılık bir şey? Çok sıcak olmamak kaydıyla, soğuk da olmamak kaydıyla ılık bir nesneyi gözünüze uygulayabilirsiniz. Çünkü burada oluşan burada dağılan, deri altında kanayan kanı yumuşatmamız ve dağıtmamız lazım. Zaten bu renklenme de dağılan, orada biriken kanın dağılması, yavaş yavaş dağılmasıyla birlikte etrafa yayıldığı için renk değişimi olarak görebiliyoruz bunu. Ilık bir nesneyle gözümüzün altına bu şekilde, aynı şekilde masaj yaparak belki de bu şekilde uyguladığımız zaman oradaki biriken kanın yumuşatıp dağılmasıyla birlikte daha kısa sürede buna bir çözüm üretebiliriz. İlk iki gün soğuk uygulaması daha iyi olur. Çünkü şişme sonradan da gelebilir. Sonradan başka yere de mesela burnunuza yakın bir yerde olup burnunuza da vurabilir. Yani bunlar olabilecek, başınıza gelecek bir şeyler. Ama ilk gün kesinlikle soğuk uyguluyoruz. Daha sonradan bu sararmalarla birlikte kanın dağılmasını anladığımız andan itibaren soğuk uygulamasını, bu sıcak ılık uygulamasını bu şekilde aynı şekilde 3. günden sonra devam ettiriyoruz. Çünkü dediğim gibi kan yavaş yavaş dağılıyor. Biz bunu hızlandırmamız lazım. Hızlandırdığımız kanı en kısa sürede atabiliriz. Şu an mesela bu gözümün haline hiçbir şey uygulamasam, hiçbir şey uygulamadan 15 gün gibi bir sürede, 2 hafta gibi bir sürede kendi kendine gider. Bunu kısa süre indirmemiz lazım. 15 gün kimse böyle gezmek istemez. 15 gün herkes birine ne olduğunu <laughs> anlatmak istemez yani. Herkes, her gören sorar yani bunu. Kimse anlatmak istemez. O yüzden en kısa sürede bunu dağıtabilmemiz için bu teknikleri uygulamamız lazım. Bir farklı göstereceğim şey de bir krem. Şu krem. Gözüküyor mu ya? Heh. Şu krem. Hirudoid miydi neydi? Öyle bir şey krem.
Şuradan yani bunu okuyabilirsiniz de ben ilk defa kullanacağım bunu. Daha doğrusu kullandım da kendim aldım, kullanacağım. Tavsiye üzerine aldım ben de. Deneyeceğim işte. Bunu deneyeceğim. Bu videoyu paylaştıktan sonra da gözümdeki morarmanın hızlı bir şekilde eğer etki ediyorsa buna, hızlı bir şekilde morarmaya gitmesine etki ediyorsa bunu da gösteririm. Bulaşmasın. Bu şekilde bölgemize, hatta yaraya da geliyor. Buraya da süreceğim. Bu Allah'tan gözümüze falan gelmedi ki kapakçığımıza falan gelseydi sıkıntı olurdu. Bunu da bu şekilde sürdük mü? Zaten boks şampiyonlarda görebilirsiniz yüzü beyaz beyaz gezen sporcuları. Bu şekilde sürüyorum. Buraya biraz yedirelim. Tabi. Kapakçığıma da süreyim. İşte bu şekilde yediriyoruz. Bunu da müsabaka alanda bulunan sağlık çalışanı doktor söylemişti. Bunu kullanın diye. Bu da bir yöntem. Farklı ilaçlar da kremler de vardır ama bunu bildiğim, bunu önerdikleri için bunu aldım. Bunu da zamanla kullanıp yorumlarda belirteceğim. Şimdi anlık olarak bir şey söyleyemem. Zamanla nasıl işe yaradığını söyleyip belirteceğim yorumlarda. Bu şekildeydi. Gözüm başta morar. Daha önceden de morarmalar çok oluyordu. Hatta daha kötüleri vardı. Yani 2 hafta falan bir mor gezdiğim dönemler oluyordu. Onların da resimlerini koymuşumdur ve bundan sonra koyarım ekrana falan. İnşallah yararlı bir video olmuştur. Dediğim gibi sadece tecrübelerimden dayanarak bunları anlattım. Ve internette araştırdığımız, gördüğümüz bilgilerden, ufak tefek bir şeylerden bahsettim sizlere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Hesabım burada. Başka videoda görüşmek üzere.